Ve tabii ki hani bunun ekonomik desteği de önemli oldu. Yani şu son gelen yani zamlardan sonra ekonomik destek de çok önemli oldu.
Muhakkak. Evet.
Böyle bir şeye biz yani böyle bir projeye adım attık.
Herkes sevindi tahmin ediyorum. Çünkü şu aşamada bırakın fide yetiştirmeyi, tohum alamayacak arkadaşlarımız bile vardı.
Hı hı.
Yani çok iyi bir isabetli bir iş yaptınız.
Tabii.
Gayet yerinde oldu.
Bizim amacımız hem sağlıklı fide ulaştırmak size, hem de yani tabii ki biraz da yani ekonomik her şey ekonomiye dayanıyor sonuçta.
Hı hı. Evet. Evet.
6 çeşit, 4 çeşit biber getirdik biz.
Hı hı.
Charleston, dolmalık biber, kıl acı biber, kıl tatlı biber.
Hı hı. Evet. Hı hı.
2 çeşit de patlıcan var. Fidelerimiz çok sağlıklı, çok güzel.
Evet.
Yani bunlardan bayağı iyi bir verim alacağınız, evet, çok iyi verim alacağınıza eminiz yani.
Zaten konumlarından belli zaten. Duruşlarından belli. Evet. Evet. Evet.
Çünkü biz bunları kendi tarlalarımızda dikmiştik geçen sene.
İnşallah. İnşallah. Evet. Evet.
Çok da güzel verim aldık yani.
Al bu Charleston. Al abi onu sen.
Bayana da verelim, onun işi varmış.
Bu hangisi? Bir dakika.
Bu sivri biber.
Bu değişik olan değil mi?
Bu dolmalık biber.
Sen de bunu al. Tamam. Şimdi patlıcanları verelim birer tane.
Bunlar da birer tane.
Bunlardan birer tane.
Anladın?
Tamam. Bu neydi? Bu sivri biber acı mı?
Bu topan.
Bak birisi topan, birisi Charleston.
Tamam. Bak buralarda yazıyor kodları.
Al, al abi.
Tamam mı? Acıysa acı yazacak zaten.
Şimdi al.
Acı mı? Ben o zaman çekileyim buradan.
Bak.
Şöyle vereyim.
Dolma.
Yarı yarıya takas yapıyoruz. Tamam.
Buna benziyor mu? Yenge o topan sanki. Yenge bir tane
Tamam.
Charleston. Senin aldığın karnı Charleston olsun. Bu neydi?
Al oradan. Al, al patlıcanı. Ne yazıyor onda bak. Ama göster onları da şey. Abi. Topan patlıcan.
Hayır. Hayır, sivri patlıcan. Bir bıçak gibi bir şey olsaydı Ömer bölseydik bunları ya.
Erdal abi araba orada.
Ahmet böleceğim bunu ortadan. Aynen böleceğim.
Evet, aynen. Tamam oradayım.
O acı mı acaba Dursun abi? Yazmıyor. Dursun abi o acı mı acaba?
Tamam, siz şimdi şuradan bir yürüyün. Siz yürüyün. Gel şimdi sizi inşallah.
Zamlardan dolayı, bu bütçelerden dolayı alamadık hiç. Hani ekemedik. Çok teşekkür ederiz Buca Belediyesi'ne, sizlere de çok teşekkür ederiz. Bahçemize dikeceğiz ve yetiştireceğiz, yiyeceğiz. Sağ olun, çok çok teşekkür ederim.
Olun, her şey pahalı olduğu için alamadık. Eve bir katkı olsun diye belediyemize teşekkür ederiz. Bunları ekeceğiz, toplayacağız, satacağız, eve katkı olacak inşallah.
Bize Buca Belediyesi'ne teşekkür ederim. Getirenlere, ulaştıranlara bize çok teşekkür ederiz tabii ki. Ben geçen sene toplamayla bitiremedim yani. Halbuki 3'er 5'er kök verdiler geçen sene bize. Bu sene çok mesela. İnşallah bu sene daha çok memnun kalacağım. Tohum alamam ki. Çok pahalı ya, tohumu alamazdık yani. Bundan geldiği bize çok iyi oldu.
Çok pahalı. Çok pahalı. Fidan bile alamayız yani. Dömeti 10 lira, 15 lira olmuş yani. Çok pahalı. İyi oldu bunu yani. Ya güzel bir verim olunca güzel yani. Pazarıma, tezgahıma, hatta üretici pazarına çıkıyorum ben. Buca Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nin üretici pazarına da çıkıyorum. Hem bunları da çıkarmam çok iyi oldu.
Buca Belediyesi'nden Allah razı olsun. Bak verdi bize, dikeceğiz, Allah razı olsun. Ya güzel bakarsan çok güzel üretim. Bunlar zaten yeterli yani. Güzel oluyor.